Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Yeni bir alışveriş videosu ile daha karşınızdayım. Bu sefer kitap sepetinden bir alışveriş yaptım. Bu kitap sepetinden yaptığım ilk alışveriş ve maalesef bu videoyu ikinci çekişim. Biraz önce video çektim ama telefonun müzdaripliğine uğrayarak maalesef video istediğim gibi olmadı. O yüzden videoyu tekrardan çekiyorum şu an. Kitap sepeti alışverişim kutusunu göstereyim hemen şöyle. Kutu dediğim gibi yani önceden çektiğim için kutu açılmış bir şekilde oluyor maalesef. Ters tutuyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim kutuyu. Üstünde teslimat adresi falan var. Şöyle baloncuklu bir poşet vardı üstünde. Bunu hemen yere atalım. Bunu atalım. O zaman ilk kitaptan başlayalım. Enerjim düşük, yani ilk video olmadığı için enerjim biraz düşük olabilir. Bu yüzden de şimdiden kusura bakmayın. İlk kitaptan başlayalım. Aldığım ilk kitap Harlan Coben'in 6 Yıl adlı kitabı. Şöyle geriden tutayım. Bildiğiniz üzere Harlan Coben benim en sevdiğim yazarlardan birisi. Ve Harlan Coben kitaplarında, kitap sepetinde hafta sonunda Harlan Coben kitaplarında %55 indirim vardı. Ben de bu fırsatı kaçırmak istemeyerek hemen toplayabildiğim kadar, daha doğrusu bütçemin yettiği kadar Harlan Coben kitabı topladım. Aslında alışveriş yapmayı düşünmüyordum. Yani Şubat'ın ortasında kitap alışverişi yapma gibi bir planım vardı. Ama böyle bir fırsat yakalayınca bu alışverişimi biraz ön tarihe çekmek zorunda kaldım. Açıkçası hiçbir pişmanlığım yok. Gayet kitaplar beklediğimin çok çok üstünde, yani geldi, hiçbirinde hasar yoktu. Bunu da baştan belirteyim. Aldığım ilk kitap dediğim gibi Harlan Coben'in 6 Yıl adlı kitabı. Şöyle yüzüme tutayım da odaklasın. Harlan Coben'in aslında böyle kutulu bir şekilde, bunlar yeni basım bildiğiniz üzere Martı Yayınları'nın bastığı yeni basımlar. Kutulu bir şekilde 10-10 kitaplarını almak istiyordum ama ben de Harlan Coben'in fazlasıyla kitabı var ve ben de mecbur olduğum için aralarından bende olmayanları seçtim. Zaten bende olan kitapları almam da biraz saçma olurdu. Okuduğum kitabı okumayı pek sevmiyorum. Şimdi Myron Bolitar serisinden Yüksek Gerilim, Harlan Coben'in yine. Şöyle arkasını göstereyim. Bu nispeten kalın bir kitap. Kaç sayfaymış? 446 sayfa. Şöyle içini de göstereyim. İç basımı gerçekten çok güzel.
Şöyle kırmızı geriden tutayım. Yani Harlan Coben dediğim gibi sevdiğim bir yazar. Büyük ihtimal bu kitapların hepsini araları sıkıştırarak en kısa zamanda bitirmeyi hedefliyorum. Zaten çok sürükleyici olur. 400, 500, 700, 800 yani sayfa olması hiç önemli değil. Gerçekten çok akıcı. Eğer hiç Harlan Coben kitabı okumadıysanız kesinlikle alıp bir şans verin. Ben hatta Harlan Coben'in ilk Orman adlı kitabından başlayabilirsiniz. Çünkü ben de o ilk Harlan Coben'in Orman adlı kitabını okudum. Gerçekten muazzam bir kurgusu vardı. Harlan Coben'in diğer kitabı şöyle, bu ikili bir seri. Birbirinin devamı. Mickey Bolitar serisi. İlki Sığınak. Şöyle geriden tutayım. Arkasını da gösterelim. İkincisi de Mickey Bolitar serisi yine Saniyeler Kala. Şöyle ikisini bir arada tekrar göstereyim. Yani basımları falan çok güzel. Keşke bende diğer Harlan Coben kitapları olmasaydı da komple hepsini toplama fırsatı bulsaydım ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Artık bende olmayanları topladım. Hala bende olmayan kitaplar var ama yani maalesef bütçem bu kadar yettiği için bu kadarını alabildim. Yani yine bu demek oluyor ki <laughs> yine bir kitap sepeti alışverişi kaçınılmaz. Ne zaman yaparım bilmiyorum ama yine Harlan Coben'leri, elimdeki Harlan Coben'leri bittikten sonra yine bir alışveriş yapmayı düşünüyorum. Bu da Harlan Coben'in Myron Bolitar serisinden Zaman Tükeniyor. Sayfa sayılarını söylemedim. Diğerlerini bunu söyleyeyim. Bu da yine 400 kusur, 430 sayfa. Bunun da basımı gerçekten muazzam. Yere bırakayım. Burada yerde. Ve son Harlan Coben kitabı Myron Bolitar serisi Yanlış Bir Adam. Benim en çok Harlan Coben kitaplarımdan sevdiğim, yüzümde görün şöyle. Myron Bolitar serisi gerçekten gerek karakter gerek kurgu işlenişi olsun her şeyle mükemmel oluyor. Ve bir çırpıda bitiriyorum. Ben hiç yani Harlan Coben kitaplarına başladığım zaman hiçbir şekilde elimden düşüremiyorum. Gerçekten sürükleyici oluyor. Zaten genelde diyalog havasında geçtiği için, diyaloglardan oluştuğu için kitap bir çırpıda bitiyor ve genelde sonları da oldukça şaşırıyorum. Yani genelde katiller beklemediğim kişiler çıkıyor. Bu da Harlan Coben kitaplarını sevmemin bir yanı. Çok hızlı konuştum sanırım. Nefes nefese kaldım. Şimdi aldığım serilere geçebiliriz. Aslında seri almak gibi bir amacım yoktu ama bu seriler indirimdeydi ve birçok BookTuber'da bu serileri gördüm. Dedim bu kadar kişi bu serileri aldıysa herhalde güzel kitaplardır. Şu 3 ayrıcını göstereyim ama aslında bu 3 ayrıç en üstte çıkmıştı ama dediğim gibi ikinci defa video çektiğim için maalesef Şimdi gösterebiliyorum. Olsun. Artık moral düşürme gerek yok. Olanı olmuş. Umarım böyle de güzel olur video. Şimdi ilk seriye geçelim. Leigh Bardugo'dan Gölge ve Kemik serisini aldım. Şöyle göstereyim. Kutulu aldım ben bunu. Bu ne kadardı? 38 TL olması lazım. %60 indirimdeydi. Her tarafını göstereyim. Büyük ihtimal ben kutusunu açacağım. Çünkü artık videoda yukarı taraf gözükmediği için ben hatta burada Lovecraft'ları, Kaos Yürüyüş serisi, Vikingleri falan kutularından çıkarıp buraya dizdim. Çünkü yukarı göstermiyor ve yukarıda çok fazla tozlanıyor. Bunu da yine buraya rafa dizelim. Şöyle kutusunu atalım. Dediğim gibi başta dediğim gibi kitapların hiçbirinde hasar yok. Gerçekten güzel geldiler. İlk kitabı göstereyim hemen. Gölge ve Kemik. Böyle arkasında göstereyim. Diğer kitap Kuşatma ve Fırtına. Son kitabı ise Çöküş ve Yükseliş. Sırayı yanlış söylemiş olabilirim, bilmiyorum. Açıkçası bu kitapların konusu hakkında da pek bir fikrim yoktu. Sadece indirim olduğunu gördüm ve kitapların isimlerini önceden biliyordum ama böyle konularını falan hiç bakmamıştım. Daha sonra kitapları satın <laughs> aldıktan sonra konularına baktım. Aslında ilk bakmam lazımdı. Ama gerçekten de konusu hoşuma gitti. Hatta bu finallerim bittikten sonra büyük ihtimal bu seriye başlamayı düşünüyorum. İlk kitabını okurum. Yine araya bir kitap sıkıştırırım ama dediğim gibi bu serinin yorumu gelir büyük ihtimal Şubat ayında. Şöyle toplu olarak da göstereyim. Aslında benim bu seriyi alma gibi bir düşüncem yoktu. Gösterdim değil mi? Dediğim gibi aslında benim bu seriyi alma gibi bir düşüncem yoktu. Bu seriden haberim vardı ama diğer bu yani şu an göstereceğim seriyle bağlantılı olduğundan haberim yoktu. Konuşamadım yine. Ben bu seriyi almak istiyordum. Yara İzi Kralı olan seriyi. Şöyle göstereyim. Meğerse bu o Gölge ve Kemiğin yan kitaplarıymış. Ters göstermişim. Şöyle göstermem lazım. Dediğim gibi yan kitaplarıymış. Dedim bunları almıştım aslında ilk. Dedim bunu almamın hiçbir anlamı olmadı. Mecbur diğer kitapları da almak zorundayım. Hatta 100 liralık bir alışveriş yapmayı düşünüyordum kitap sepetinde. O zaman bu dediğim gibi Yara İzi Kralı'nı almıştım ve Harlan Coben'leri almıştım. Öyle 100 liraya ulaşmıştım. Ama 100 liraya kitap sepeti, 100 lira üstüne kitap sepeti size bir kitap hediye ediyordu belirlenmiş kitaplardan. O belirlenmiş kitapların hepsi bende vardı. En sonunda Uğultulu Tepelerin bendeki baskısı eski dedim. Uğultulu Tepeleri alayım. Yapacak bir şey yok yani, bende var hepsi sonuçta kitabı ama en azından yeni bir basım olur elimde. Ama sonra bende olan bir kitabı almanın saçma olduğunu düşünerek almak istemedim ve alışverişimi büyütmek zorunda kaldım. Bu sefer 150 TL üstüne 155 liralık bir alışveriş yaptım ve 155 liralık alışveriş üstüne bu sefer belirlenenler yükseldi. Yani belirlenen çeşit daha fazla oldu ve bende olmayan bir kitabı alabildim. Ve böylelikle Gölge ve Kemik serisini de almış oldum. Şimdi bu kitapları gösterelim. Yine dediğim gibi kutusu böyle. Ters mi tutuyorum bilmiyorum. Bilmem, ben bunun içini açtım ya, diğer ters de takmış olabilirim geri kutuya. Kutudan büyük ihtimal kutuda dediğim gibi atarım çünkü kutuya çıkarıp çıkarıp takmak zor oluyor. Ben kitapları her gün baktığım için. İlk kitaptan başlayalım. Sahte Krallık. Bu diğer yani ana seriye göre nispeten kalın kitaplar. 600 kaç sayfaymış? 621 sayfa. Biraz fazla ama puntoları çok ufak değil, normal. Diğer kitap Kargalar Meclisi. Ve son kitap Yara İzi Kralı. Ben bu Yara İzi Kralı'nı tek halinde görmüştüm bir yerde. Dedim direkt almam lazım. Meğerse 6 kitaplık bir serinin parçasıymış. Böyle olduktan sonra mecbur seriyi toplamak zorunda kaldım. Ama pişman değilim. İyi ki de almışım diyorum. Çünkü kitaplardan hiçbir şekilde hasar yok ve beklediğimin çok çok üstünde geldi. Yepyeni. Zaten sıfır <laughs> aldığım için yepyeni olması normal ama o kadar çok hasarlı kitap aldım ki artık böyle yepyeni olunca biraz şaşırıyorum. Şöyle geriden tutayım. Ve son kitabıma gelebiliriz. Son kitabım dediğim gibi hediye kitap. 155 lira üstüne hediye geldi bu bana. Ve ben de en sevdiğim yazarlardan birisinde kullanmak istedim bu hakkımı. Ve Stefan Zweig'in Dünün Dünyası'nı aldım. Açıkçası hiç pişman değilim bu kitabı aldığım için. Çünkü Stefan Zweig'e hayranım. Ve Stefan Zweig'in diğer eserlerine göre bayağı bir kalın eser. 543 sayfa. Şöyle içinde göstereyim. Siyah bir basım var bunda. Harlan Coben'lerin içi kırmızıydı. Martı Yayınları'nın bu basımını da gerçekten çok seviyorum. Benden bu basımdan birçok Stefan Zweig kitabı var. Bu da onların arasında yerini alacağı için gerçekten mutluyum. Şöyle de göstereyim. Benim kitap sepeti alışverişim bu kadardı. Böyle içinde gösterebilirim. Kutu açılımı yapamadığım için üzgünüm ama dediğim gibi ikinci defa video çekiyorum. Şöyle bir toplu göstereyim istiyorsanız kitapları. İlk şu Leigh Bardugo kitaplarını göstereyim. Stefan Zweig'i de üstüne aldım. Toplu olmayacak büyük ihtimal. Çünkü zaten kamera açısı almıyor. Yakın çektiğim için kitaplar belirgin olsun diye. Duruyor mu hepsi? Tamam. Şöyle.
İlk böyle. Şimdi de Harlan Coben'leri göstereyim. Açıkçası benim alışveriş yapmamın ana sebebi Harlan Coben kitapları. Diğer kitaplar bahane oldu almak için. <laughs> Ama iyi ki de hepsini almışım diye düşünüyorum. Böyle de Harlan Coben kitapları da aldım. Açıkçası bu alışverişimden memnun kaldım. Kitap sepetine de kitapları sapasağlam gönderdikleri için ayrıca teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha çok alışveriş videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu video biraz zor oldu yani benim açısından ama umarım izlerken siz keyif alırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.